İnsanlara anlatmamız gereken bir hikaye var. Dükkanımız buradaki tarihin bir parçası artık. Bir asrı devirdik. Başarı kopyalanır. Bu kadar çok kopyalanmamızı başarımıza bağlıyoruz açıkçası. Bizi farklı kılan ürünümüzün yanında servis kalitemiz, güler yüzümüz ve ahilik anlayışımız. Dedemin bir lafı vardır. Burada ayakkabı boyacısıyla başbakan yan yana yemek yer.
Yemediğimi yedirmem felsefesi dedemlerin bize bir mirasıdır.
Sultanahmet Köftecisi sadece ve sadece şu son pandemi döneminde kapanmıştır. Ondan önce sayım günlerinde, bayramlarda, bütün günlerde açıktık.
Bizde köftenin lezzetiyle iş bitmiyor. Sunum denilen bir şey bizim için çok önemli. Ruhu, Sultanahmet Köftecisi'nin ruhu. Şimdi Sultanahmet Köftecisi'nin ilk başlangıcı 1920 senelerinde dedem Mehmet Seracettin tarafından Sultanahmet'te açtığı Turan kebapçısıyla başlar. Çünkü dedem Türkistan'dan geliyor. O zaman Turan kebapçısı oradan Çin Türkistan'ından zulmünden kaçaraktan dedesiyle beraber hacca giderken yolda dedesi ölüyor. Bu da İstanbul'da belki kaç kişi tanırım diye tekrar İstanbul'a geliyor ve 1900'lü tarihlerde Sultanahmet'te yerleşiyor. Kebapçı derken o zaman bir tek şiş köfte, piyaz, irmik helvası ve şıra. Turan kebapçısını koyduktan sonra 1943-44 senelerinde bu Turancılıkla ilgili olan olaylar çıkınca dedem hemen halk kebapçısı koymuş. Kebapçısı koymasının sebebi yalnız köfte sattığından, o zaman köfte kebap bilinmiyordu. Doğudan da kebapçılar gelmemişti İstanbul'a. Sonradan kebapçılar gelmeye başlayınca ayırt etmek için belediye de ayırdı. Kebapçı köfteci diye.
52 yılında Mehmet Seracettin Efendi vefat ediyor ve oğullarına bırakıyor. Üç oğlu var. Mustafa, Selim ve İsmail. Bu üç oğlan işi devam ettirmeye başlıyor. Daha sonra yıllar geçtikten sonra Mustafa ayrılıp başka bir iş yapmaya başlıyor ve Selim ve İsmail gerçekten büyük bir özveriyle dükkanın her açık kaldığı saatte bir dükkanda olacak şekilde biri sabah 6'da gelip akşama kadar, biri öğlen gelip gece kapanana kadar çalışmışlar. 1965 yılında Milyon Taşı'ndaki restoranımız istimlak oluyor ve bundan sonra Divan Yolu Caddesi 12 numara adresine, yani 100 metre yukarıya taşınıyoruz. O günden bugüne de aynı adreste hizmet vermeye devam ediyoruz.
Bu dönemden sonra İsmail Bey'in iki tane oğlu olmuş. Babam ve amcam. Fakat Selim Usta'nın çocuğu olmamış maalesef. Ve üçüncü nesil devraldıktan sonra da babam ve amcam çocukluğundan 83 yaşına kadar çalışan Selim amcayı onore etmek adına dükkana bir Selim Usta ibaresi koymuş. Babam ve amcamdan sonra da babamın üç oğlu olarak biz, abilerim ve ben bu bayrağı devraldık ve ileriki asırlara biz de kendi çocuklarımıza bırakacak şekilde devam ediyoruz.
Ekonomi Mecmuası bizi Türkiye'de ismi en çok taklit edilen firma olaraktan seçti. Ben 1982 senesinde ayrı bir dükkan açtığım zaman Bayramoğlu'nda beni kim tanıyacak halk köftecisi, bunlar Sultanahmet'te meşhur deyip ben ekledim Sultanahmet meşhur halk köftecisini. İlk defa 1982 senesinde böyle bir titre ortaya çıktı. Ben ticaret odasına kaydoldum.
Başarı kopyalanır. Biz de hani bu kadar çok kopyalanmamızı başarımıza bağlıyoruz açıkçası. Sultanahmet köftesi diye bir köfte çeşidi yoktur. Yani biz o kadar uzun yıllar aynı kalitede ve aynı ürünü servis ettiğimiz için sanki Sultanahmet köftesi diye bir köfte çeşidi varmış gibi artık insanlara aklına kazındı. Ve bu nedenle de markamızın çeşitli kopyaları çıktı. Hani bu köfte semt köftesi, biz de bunu satarız diye. Halbuki öyle bir şey yok. Bu bizim Sultanahmet'teki köfteci olarak yarattığımız bir köfte ve bizim kendi atalarımızdan gelen, bizim kendi ailemizden gelen formülle ürettiğimiz bir köfte. Bu yüzden hukuk mücadelesine girdik ve bu konuda da olumlu sonuçlar alıyoruz. İstanbul tarihi bir şehir ve birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir ve her sabah işe giderken bu tarihin bir parçası olan vapur ve tramvayı kullanarak gidiyoruz. Aslında kenti soluyarak gidiyoruz diyebilirim. Ve dükkanımız gerçekten buradaki tarihin bir parçası artık. Bir asrı devirdik ve buradaki kültür turunun bir parçasıyız. İnsanlar geldiğinde Topkapı, Ayasofya, Sultanahmet, Yerebatan sonra da bir köfte yiyip gidelim şeklinde geliyorlar. Bu aslında çok yüksek bir standart ve bu standardı korumak zorundayız. Ürünümüzün kalitesine, hizmet kalitemize, lezzetimize her daim gereken önemi veriyoruz. Çünkü aslında İstanbul'un tanıtımında da bir rol oynadığımızı düşünüyoruz.
Sultanahmet köftesinin logosu da kendine özgüdür. Sinan Sinangil tarafından yapılmış, hazırlanmış bir logo. Sultanahmet Camii'nin altı minaresi orada temsil edilir.
Bizim tarihe ilgimiz aslında çok küçük yaşlardan başladı. Çünkü babam Mehmet Seracettin Tezçakın kendisi bir nümismat. Nümismat Osmanlı kağıt para koleksiyoncusu. Ama bundan da önemlisi çok iyi bir arşivci. Efemera meraklısıdır. Aslında bu belgeler, efemera belgeleri o dönem hakkında birçok bilgi barındırıyor. Baktığınızda bizim ilk kira kontratımızdan, ilk sigorta kontratımıza, dükkana alınan etlerin o zamanki değerlerinden, işte irsaliye belgelerine her şey saklanmıştır ve her şey kategorize şekilde saklanmıştır. Babam 10 yaşındayken dükkana çırak olarak çalışırken köfte, piyaz, su 95 kuruşmuş. 5 kuruş da bahşiş bırakıp 1 liraya menüyü yiyip çıkarlarmış.
Etin kapıdan girdiği andan itibaren üretilen köftenin misafirlerimizin önüne servis edildiği ana kadar geçen tüm süreç benim sorumluluğumda. Kolay gelsin beyler. Kaç tepsi çektik bugün? 40. İyi maşallah. Etimiz kesiyoruz. Yarın hazır olacak. İyi, ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Köftemizin farkı %100 dana etinden üretilmesidir. Günlük üretim yapılır ve içerisinde baharat yoktur. Sadece tuz ve ekmek bulunur. Büyük dedem Kaşgar'dan geldiği için ilk köftelerimiz Kaşgar usulü şiş üstünde yapılırmış. Ancak yıllar içinde müşterilerimiz arttıkça bu yöntem yavaş kalmaya başlamış. O nedenle aşina olduğumuz ızgara yöntemine geçiş yapılmış. Bu değişikliğe rağmen kurulduğumuz günden bugüne tarifi ve lezzeti aynı devam ettiriyoruz. Her sabah da o gün servis edilecek köftenin lezzeti, yoğunluğu kontrol edilir. Uygunsa ondan sonra servise sunulur. Yemediğimi yedirmem felsefesi dedemlerin bize bir mirasıdır. Biz de bu geleneği aynı şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. İlk menümüzde köfte, piyaz, helva vardı. Yıllar içinde kuzu şiş eklendi ve salata eklendi. Ondan sonra gençlerin talebiyle patates kızartması ve fırın sütlaç eklendi. Herhalde bir müddet daha böyle gider.
Bizim işimiz çok emek gerektiren bir iş olduğundan doğal olarak mesai saatleri uzun sürer. Çocukluğumdan hatırladığım babam saat 6'da biz daha uyanmadan işe gider ve akşam yemeklerini çoğu zaman kaçırırdı. Ailemizde eşlerin de dükkana çok katkısı olmuştur. Rahmetli babaannem Güner Tezçakın, dedem İsmail Tezçakın'la beraber 40 yılı aşkın süre, annem Isabella Tezçakın babamla birlikte 15 yılı aşkın süre bu dükkana hizmet vermişlerdir.
Yoruldum tabii yani. Şimdi ben hem çalıştım, neredeyse işte 83-84'e başladım, 2001'e kadar çalıştım. Ev var, 3 tane çocuk var. Uzun saatler çalıştım. Emeğimi çok verdim oraya. O yani beni de gururlandırıyor. Kasiyerinden başlayarak servis dahil oldum. Her şeyi yaptım. Çocukları da çocukken yaz aylarında 15 gün bize vereceksiniz. Dükkanda herhangi bir yerde hangi yer hoşunuza gidiyorsa çalışacaksınız. Tabii yövmiye de alıyorlardı küçük bir de vaziyette şey karşılığı. Ama biz bunu ya 10 yaştan itibaren her zaman üçüne de yaptık.
İlk zamanlar 10'lu yaşlarda dedemle beraber dükkana giderdik.
Beraber Moda'dan çıkıp Kadıköy'e yürürdük. Kadıköy'den Sirkeci vapuruna binip oradan da Sultanahmet'e yürürdük. O dönemlerde beni en çok mutlu eden şey dedemle bütün gün çalışıp akşama eve giderken cebime yevmiyemi koymasıydı.
Çocukken dükkana geldiğimiz dönemlerde pek bir şeyden anlamıyorduk açıkçası. Etrafı geziyor, yemek yiyor ve oyunlar oynuyorduk.
Ben 10 yaşından beri bu dükkanın havasını soluyorum. 10 yaşından beri bu dükkanın bütün departmanlarında, kasiyerlikten üretime, bulaşıktan servise kadar bütün departmanlarında bilfiil çalıştım.
Çalışmaya başladığım ilk yazı hatırlıyorum. Bütün yazım bulaşıkhanede çatal bıçak silip bardak durulayarak geçti. Daha sonra boyum yetmemesine rağmen ayağımın altına meşrubat kasası koyup ocakta da çalıştım. Köfte pişirmeyi, piyaz yapmayı öğrendim. Daha sonrasında üretim eğitimimi aldım. En son olarak da 18 yaşında kasada çalışmaya ve dükkan işletmesi eğitimimi almaya başladım.
Şu anda şefimiz olan Adem Bey'in yanında komi olarak verirdi babam beni. İşte bulaşıkları toplama, masaları silme gibi görevlerim vardı ilk geldiğimde. Ondan sonra yavaş yavaş üst kademelere çıktım.
Herkesin bir şefi, herkesin bir ustası vardı. Hiçbir ayrıcalığımız yoktu. Dükkana adım attığımız andan itibaren ustalarımız ne derse onları yapıyorduk.
Şimdi torunu da yapıyoruz aynı şeyi. Onun için inşallah bu tradisyon da böyle devam eder.
Aile derken biz bir tek kendi ailemizden bahsetmiyoruz. Personelimizle de bir aile gibiyiz. 85 kişilik bir aileyiz. Bunu dedelerimizden beri gördüğümüz üzere ailenin başındaki insan orada olunca herkes daha şevkli, daha iyi niyetli ve daha güzel bir şekilde çalışıyor. Biz de hem liderlik yapmak açısından hem de denetlemeyi ve bu süreci birebir görmek açısından mutlaka her gün birimiz orada olacak şekilde kendimizi ayarlarız üç kardeş olarak.
İyi, ekmekler tamam mı?
Tamamdır efendim. 1100 tane geldi bugün.
İyi.
97 yılında başladım. 25 senedir buradayım. Bulaşıktan başladım. Ondan sonra kominiye geçtim. Kominikten sonra garsonluğa, garsonluktan servis şefliğine, servis şefliğinden sonra mutfak şefliğine geçtim. Küçük yaşta buraya geldiğim için 16 yaşında bizim rahmetli ikinci kuşaktan Selim Bey ile İsmail Bey, ondan sonra Mehmet Bey benim üzerimde emekleri çoktur. Hala Mehmet Bey sık sık geliyor. Beni çağırır yanına. Biraz eskileri konuşur. Ondan sonra dükkanla ilgili bilgiler alır. Yaptığımız yemekleri sorar. Yani Mehmet Bey halen işin takibinde ve bizi takip ediyor.
Herkes köfte yapabilir. Herkesin annesinin çok lezzetli, anneannesinin, babaannesinin çok lezzetli köfteleri var. Bizi farklı kılan ürünümüzün yanında servis kalitemiz, güler yüzümüz ve esnaflık, ahilik anlayışımız. Ahilik nedir? Ahilik bir esnaf dayanışmasıdır, usta çırak ilişkisidir. Ustanın kendinden yerine gelecek kişiyi birebir yetiştirmesidir ve bu şekilde gördük biz de. Biz de hala bizim personelimiz minimum 20-25 seneliktir ve yani emekli olmadan mutlaka kendi yerine birini yetiştirme zorunluluğu vardır.
1997 yılından beridir Sultanahmet Köfte hizmet etmekteyim. Sultanahmet Köftesi'ne başlangıcım çok enteresandır. Buraya bir akraba ziyaretine gelmiştim. Rahmetli Selim Usta orada gördü. Sen ne iş yapıyorsun dedi. Ben dedim şu anda çalışmıyorum. Dedi ki hemen çalış. Bana oradan bir önlükle beraber verdiler. Doğru bulaşıkhaneye. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. 3 kişiyiz. Buyurun lütfen. Efendim sizi üst kata rica ediyorum. Ayşe Hanım, 3 beyefendi geliyor. Üç kuşaklı çalışmak nasip oldu bana. İsmail Bey ve Selim Usta. Devamında Mehmet Bey ve Mehmet Bey'in oğulları. Şu anda dördüncü kuşakla çalışıyorum. Köftenin üretiminden insanları mutlu etmesi, servisine kadar hepsini zevk ve şevkle yaptığımız için, bu sevgiyi de kattığımız için lezzetimizin ve farkımız buradan çıkıyor. Bizim tek bir amacımız var. Kapıdan giren insanın gülerek girmesi ve gülerek çıkması.
Sultanahmet Köftesi'nin tabii bir özelliği de şimdi duvarlarını gördüğümüz zaman sporcu, sanatçı, devlet adamı, siyasetçi, yani toplumun herkesinden, sıradan insanlar da, sadece onlar değil, sıradan insanlar da buranın bir defteri var. O defterine yazılar yazar. Hemen hemen herkesin, yani aklınıza gelecek herkesin burası lezzet mekanı olmuş. Burası 100 yıllık tarihi olan bir mekan. Yaşayan bir tarih burada. Yani şu masada belki bizden önce yukarıda fotoğrafını gördüm. Mesela Levent Kırca, Kemal Sunal. Yani şu masada belki de bizden önce onlar oturmuşlar. Değişmeyen, 100 yıldır değişmeyen köfteyi, yani onların yediği köfteyi şu anda biz de yiyoruz. Belki aynı masada, aynı sandalyede oturduk. Burada bir tarih yaşanıyor. Şu anda biz de o tarihin içerisinde köftemizi yiyoruz.
Dedemin bir lafı vardır. Burada ayakkabı boyacısıyla başbakan yan yana yemek yer. Burası öyle bir mekandır. Dini, sınıfı, takımı asla olmaz. Herkese açık, kapısı herkese açık. Sınıfsız bir restorandır burası.
Biz Sultanahmet Köftecisi olarak 1920'den beri ilk defa pandemi döneminde kapılarımızı geçici olarak kapattık. Daha önce yangınlar, depremler, hatta darbeler olmasına rağmen kapılarımız hep açıktı. Pandemide de kapılarımızı kapatmamıza rağmen ayakta kalmayı bildik. Çünkü her zaman işimizin başındayız. Muhakkak aileden işi bilen biri burada mesai harcar.
Bizimki gibi markaların ve işletmelerin sosyal sorumluluk ayağının da olması gerektiğine inanıyorum. Dedemin bir lafı vardır, kapıya gelen kimseyi boş göndermeyin der. Bizim de bunun için gemici sistemimiz var. Üretim fazlası veya iade edilen bir paket kullanılmadığı takdirde geri açılmaz, köşede bir yerde saklanır ve gelen ihtiyaç sahibine verilir.
Sultanahmet Köftesi Cumhuriyet'ten önce kurulmuş bir Osmanlı kuruluşu diyeyim. Osmanlı geleneklerine de sıkı sıkı bağlı. Mesela Osmanlı'nın ne geleneği vardı? Evlerine gelen misafirlere hatıra para olarak hediye ederlerdi. Buna diş kirası derlerdi. Hala diş kirası geleneğini 100 yıldır sürdürebilen, yani küçük paralar 5 kuruş, 10 kuruş, 50 kuruş, 100 kuruş müşterilerine hediye eder. Dünyada nedense İsveç köftesi adı belki Türk köftesinden daha fazla duyulmuştur. Ama tarihine baktığın zaman İsveç köftesini de Türkiye'den Kral Charles'ın yüzyıllar önce buradan İsveç'e götürmesiyle, ama İsveçler kendi köftelerini bizden daha fazla tanıtmışlar. Sultanahmet köftesi son 7-8 yıl içerisinde bir yurt dışı atılımı başlattı. Yani Amerika projesi var, İngiltere'de açtılar, işte Bakü'de, Kıbrıs'ta, Almanya'da şubeler açtılar. Ya artık Türkiye'nin de gıda alanında, yiyecek alanında da kendi markalarını uluslararası alana açması gerekiyor. Sultanahmet köftesi de 100 yıllık tarihiyle buna zaten çok uygun. Ben çok rahat bir şekilde dünya markası olabilecek bir nitelikte olduğuna inanıyorum Sultanahmet köftesinin.
Bizde köftenin lezzetiyle iş bitmiyor. Sunum denilen bir şey bizim için çok önemli. Ruhu, Sultanahmet köftecisinin ruhu.
Bizim amacımız müşterilerimiz kapımızdan adım attığından itibaren hem servisimiz, hem kalitemiz, hem de güler yüzümüzle onları en iyi şekilde ağırlamak ve uğurlamaktır. Bunun devamlılığını sağlamak için de büyüklerimizden gördüğümüz şekilde çalışmaya, üretmeye devam ediyoruz. İşimizin başında duruyoruz.